Almanya çöküyor, Alman ekonomisi bitti, Alman sanayisi geri kaldı, Alman nüfusu yaşlanıyor. Her yerde bu cümleleri duyuyorsunuz. Almanya aslında Avrupa'nın sanayi deviydi ama şimdi Avrupa'nın hasta adamı deniyor. Son yıllarda ekonomik büyümesi ciddi şekilde yavaşladı. iki bin onlarda yılda ortalama iki nokta yedi büyüyen Almanya, iki bin yirmi üçte yalnızca sıfır nokta iki büyüdü. Peki Almanya neden bu noktaya geldi? Ekonomik sorunların temelinde ne var? Gelin bunu inceleyelim. Project Syndicate sitesinde yayınlanan Germany at a Crossroads, yani yol ayrımındaki Almanya başlıklı makaleyi sizin için özetlemek istiyorum. Almanya'nın büyüme oranı iki bin yirmi üçte sıfır nokta ikiye düştü. Böylece Avrupa'da en düşük büyüyen ülkelerden biri oldu. Aynı dönemde Fransa bir buçuk, İspanya iki nokta iki büyüdü. Bu fark Almanya'nın duraksadığını gösteriyor. Sanayi üretimi Almanya'nın büyümesinin bel kemiğiydi. Artık bu sektör giderek geriliyor. Özellikle otomotiv sektörü iki bin yirmi üçte bir buçuk küçüldü. Almanya'nın toplam ihracatının yüzde dokuz nokta dördü otomotivden geliyor. Almanya bir otomotiv ülkesi. Alman markalarını hepiniz biliyorsunuz. Eğer bu sektör rekabette geride kalmaya devam ederse Almanya'nın ekonomik yapısı daha da zayıflar. Ayrıca dijitalleşmede de ciddi eksiklikler var. Almanya'nın dijital altyapı yatırımları gayri safi yurt içi hasılanın yalnızca yüzde sıfır nokta altısına denk geliyor. Oysa Amerika ve Çin çok daha ileri seviyede. Eğer dijital altyapıya yatırım yapılmazsa Almanya gelecekte büyük bir rekabet kaybı yaşayabilir. Son dönemde Almanya'da yeni kurulmuş bir büyük şirket yok. Dijital dünyada ve teknoloji alanında Amerika ve Çin içinden pek çok dev firma çıkarken Almanya'dan böyle şirketler görmüyoruz. Almanya'nın demografik sorunları da var. Nüfus seksen üç milyon, ancak önemli bir sorun var. İş gücü yaşlanıyor. iki bin elliye kadar altmış beş yaş ve üzeri nüfus hızla artacak. Bu demografik değişim Almanya'nın ekonomisi üzerinde büyük baskı yaratacak. İş gücü azalacak, verimlilik kaybı yaşanacak. Genç nüfus ise dijital beceriler konusunda yetersiz. Benim görüşüm Almanya'nın büyük bir ekonomik dönüşüm yaşaması zorunlu. Bu kesin. Zor bir dönemden geçiyor Almanya, bu da kesin. Ama konuştuğumuz ülke Almanya. Doğru çözümleri tartışarak bulacak bir entelektüel ekosistemi ve bu fikirlere yatırım yapabilecek finans kapasitesi var. Zaten tüm sorunların görünür olması ve tüm dünyanın Almanya'nın zor durumunu konuşması, Almanya'nın çözümleri tartışarak bulma konusunda geldiği noktayı anlatıyor. Almanya çöküşe mutlaka direnecektir.